Nasıl yorumlayayım oğlum şimdi? Mert abi şunu demiş, Tukan RRanee'nin testi çözer misin? RRanee'nin testi ne ya? Oğlum ben bunda sıçarım ki. Roleplay ve dışındaki yayınlarıyla herkese hitap eden, önü açık yayıncılığımızdan kendisi. Mert verdiği tepkilerle beraber hoş sohbetiyle durdur şunu bir. Ya bunlar FIFA oynuyor şu an ya. Full yapamam abi, mümkün değil. Adamın doğum tarihini bile hatırlamıyorum şu an. Hoş sohbeti izleyici eğlendirmesini bilen birisidir. Tamam anladık, dur. Şuradan bir şeyi ayarlayayım. Rain. Şey nerede? Fırtınadan... Yok, doğum tarihini satırlar gibiyim de. Bakalım. Mert kaç yılında doğmuştur? Bir kere Mert 98'li de 6 mı 8 mi amına koyayım ya. Tuğkan hafızanı kullan. Tam chat'i kapat oğlum. Kapat chat'i, ben chatten görmüyorum. <laughs> Kapat kapat. <laughs> Baktım lan, tamam. Kapat. Doğum, bu arada 98'de olduğunu biliyorum. Ya amına koyayım. Ankaralı işte. Nereden bileyim Beypazarı mı, Sincanlı mı, Çamlıca mı, Kızılcahamam. Kızılcahamamlı bu arada, hatırladım bir an. Kadir Canlı hatırladım. Mert hangi üniversite okumuştur? Top. Hangi bölümden mezun olmuştur? Mezun oldu mu ki? Ya abi bu okusa okusa işletme okumuştur. <laughs> Mert'in en sevdiği dizi ne, dizi film nedir? Ya şimdi sen buraya böyle <laughs> fotoğraf koyduysan Game of Thrones, Ezel. Bence Ezel bu arada. Kurtlar Vadisi olduğunu sanmıyorum ama ben sırf şu ne olur baka inanmadığım için Kurtlar Vadisi diyorum. Puh! Ne alakası var Spartaküs hayatında izlememiştir bile ya. Mert'in roleplay oynadığı karakterinizde hangisi yoktur?
Evil. En sevdiği oyun nedir? Warband. Mert'in oyunda kullandığı ilk kullanıcı adı neydi? <laughs> Mert 06. Sektir lan! Yanlış. Şerefsizim yanlış. Nerede lan Mert? Mert bir şey söyleyeceğim.
Efendim abi.
Senin oyunlarda ilk kullandığın nickin neydi? Delikanlı gibi söyle.
Mert T'si büyük.
Amına koyayım. 06 niye aklımda kalmış benim?
İkinci abi o.
Yok. 06 o farklı bir 06 nick vardı, onu kullanmadım hiç ya. İlk Mert'ti abi.
Oğlum ben seni klana aldığımda sanki 06'lı bir şeydin sen ya.
Yok. Klanda da Mert'tim, T'si büyük.
Bir şey diyeceğim. O Taverse'de öyle değil miydi ya?
Allah Allah.
Ha, o Tailverse nick'i evet.
06.
Ya tamam işte bir yerden 06 hatırlıyorum çünkü. Neyse geliyorum. Siz FIFA'ya başladınız mı?
Ben ısınıyorum.
Tamam geliyorum. Twitch yayınları hangi türüyle başlamıştır? Roleplay ile başlamadı. Roleplay'den önce yayın yapıyordu. Just Chatting de yapıyor. FPS oynamıyor. Oğlum çok zor ya. Roleplay ile başlamadı biliyorum. MOBA oynuyordu. Just Chatting de yapıyordu. FPS de giriyordur arada ama Just Chatting. Ağırlıklı olarak o. RRanee'nin en sevdiği renk nedir? Ne bileyim oğlum. Sarı, siyah, beyaz, mavi. Kulaklığı beyaz. Aman koyayım. Mert hangi takımlıdır? Yani Mert'i 10 küsür yıldır tanıyorum. Bir kez maç muhabbeti yapmamışızdır. Atsın atsın. Hiç Galatasaraylı tipi yok. Ya Beşiktaş'tır ya Fenerbahçe. Ankara Gücü de değil. Ya bu Ankara Gücü diyordur ya. Fenerbahçeli. Puh lan Beşiktaş diyecektim. Mert kaç kardeşe sahiptir? 3. Ha iki kardeş daha Okan'la Kadircan. Bunu doğru sayın. Bu saçma oldu. Mert'in en bilindik sözü nedir? Biadet. En fazla saat oyun hangisidir? Mount & Blade Warband. Yayınlara nasıl başlamıştır? Roleplay sayesinde Elraenn'in gazıyla başladı. Hayali olduğu için ani gelen bir kararla ailesine sorarak başlamıştır. Tukan abi tanımıyormuş bayağı. Hayır lan bunda adam mı tanınır amına koyayım? Mert'in iliğine kadar biliyorum ben. Sokayım takımını bilmemek insan tanımamak mı? Bir kere benim gazımla başlamadı. Ben onun gazıyla <laughs> başladım. Onların gazıyla yani. Roleplay sayesinde de başlamadı. Hayali olabilir ama böyle ben yayıncı olacağım, yayıncı olacağım hayali de yok. Daha ani gelen bir kararla başlamıştır o. En nefretli oyun. Bak bunlar doğru cevap. Ya bunlar doğru sorular. Anlatabildim mi? En nefretli oyun hangisidir? <laughs> Budur. <laughs> Elraenn ile nasıl tanışmışlar? YouTube takipçisi, Twitch'te moderatörlük var. Warband oyunun Night of hakkında girmesiyle. En sevdiği yiyecek içecek hangisidir? Simit çay da sever. Çiğ köfte, lahmacun ayran hepsi amına koyayım. RRanee ismi nereden gelmektedir? Özel anlam taşıyan bir isim kısaltması random harflerle sevdiği birisinin kısaltması bir oyunu karakter. Bir kere Rane'nin, bakın şifreyi çözüyorum size. Ah. İzleyin. Elraenn. E koy. Sil başını. Rane. Gördün mü? Bak çok basit. Elraenn, Rane. Sil başını, Rane. Bu da ne demek oluyor? Burada cevaplar yanlış. Özel anlam taşıyan bir ismin kısaltmasıdır. Elraenn'in kısaltması. <laughs> Yalancık site. Random harflerin bir araya gelmesi oluşan bir isimdir. Hep böyle söylüyor da yalan. Hep böyle söylüyor, yalan. Şimdi ben Warband'de başladığımda ben hep Elf RP'si falan da yaptığım için gül gibi nickim vardı. Elraenn. Asil demek, tamam. Ulan klana bir girdim, bunlar Mert 06, Kadircan Reis Y Y Y Y, işte yok Yasin Reis, Kılıç Üstadı C C C falan. Dedim böyle nickler olmaz lan. Biraz dedim kaliteli takılın. Ondan sonra Rane yaptım nickini. Ama 2 R ile değildi yani, Rane'ydi. Mert evcil hayvanın adı nedir? Mert'in evcil hayvanı yok ki, kuşu var oğlum. Evcil hayvan işte. Obayana değil. Charlie değil, Rıfkı değil, Taci. Lan senin Obayana diye bir hayvanın mı var?
Öyle.
Evet.
Kuş abi işte. <laughs>
Ya senin kuşun adı Obayana değil.
Obayana abi.
Önceki neydi?
Harun.
Ya Harun ya. Harun'u biliyorum. Obayana'yı niye bilmiyorum ben?
Obayana biraz gizli bir teşkilat üyesi.
Evet.
<laughs>
Obayana'yı ben bir tek de futbolda biliyorum yani hani. O futbol karakterinin adı Obayana ya. Bu arada sorular leş. Millet diyor ki sen tanımıyor. Ümre'ye kaç defa gitti? Çok gitti ya 4 ya 5 ya.
3.
3 değil lan. Oğlum adam her sene gidiyordu bir ara. 4.
Bence 3.
4 4. Yani siktir lan. Çok fazla izliyor gibi durmuyorsun. Sanırım karşı tıkçı yayınlarına giriyorsun ve bu testten sadece sık duyduğun bilgileri doğrulamış oldun. Onu daha fazla izlemeni tavsiye ederim. <laughs>
Tavsiye ediyorum.
Ya geç bu işleri ya. Elraenn'i çöz. Al, Tuğkan Gültaş kaç yılında doğmuştur? Hadi bakayım bak şimdi. Tak.
Mert çözdü bunu da.
Ah göt oldun site. Göt oldun oğlum. Ben 87 doğumlu değilim ki.
Bok 87.
Abi kimliği sormuyor ki.
Ya <laughs> karıştırma işte oğlum, Allah Allah.
Hani büyük yazdırmış.
87. Bu arada kendi soruma cevap veremeyeyim. Tuğkan nerede doğmuştur? İstanbul. Yeditepe. Endüstriyel tasarım. Tuğkan'ın kendisi de Eightborn. Tuğkan'ın ilk video kanalı Karınca Çiftliğim. Ha bak bunlar kolay sorular yani. YouTube kanalım ben ne bileyim amına koyayım. 8 Ağustos. 11 Ağustos'muş. İlk YouTube videosu ismi nedir?
Bunu sen bilemeyip Kordi mi bilmişti? Twitch'e başladığın tarih miydi?
Evet. Onlar biliyor. Messor Barbarus Major Formicarium ön bilgi bu. Eren ilk yayına ne zaman başladı? Ne bileyim oğlum ya. Aa salladım tuttu amına.
Göster bakayım. 25 Temmuz olması lazım.
Ya ayıp lan. Ayıp ayıp. 27 Temmuz'u nasıl
27'ymiş.
Yerse.
unutursun ya? Beni hiç tanımamışsın Mert.
<laughs>
Tuğkan Dışı Madami var oyundaki kurucu olduğu klan ismi nedir? Tuğkan askerlik görevinden sonra ne yapmıştır? Ne yaptım lan? <laughs> Avcılık amına koyayım ya. Bir şey söyleyeceğim. Ya bakın cevaplar bu kadar kolay olsa RRanee'yi de çözerdim. Sana takımını sormuş. Biz seninle kaç defa takım muhabbeti yaptık lan?
Hiç.
Hiç yapmadık yani. En ünlü sözü nedir? Twitch'te yaklaşık kaç takipçisi vardır? Eh!
Hadi.
Yok.
Eller'in GT ismi nedir?
Hadi.
Tuğkan Gözalp oynadığı karakter. Kedisinin adı. Neyse güzel ama ya şeyleri.
Konsept güzel ya.
Konsept güzel. Kavak Yelleri izledin mi abi?
Resim çok güzelmiş.
Hayır. Link vermeyi unutmuşum demiş. Tuğkan abi selam.